İzleyenler. İsterseniz bugüne dönelim hocam. Bugün açılış maçları oynanıyor çünkü 4.
Dönelim.
haftanın açılış maçları Ankaragücü Kayserispor ve Gaziantep Futbol Kulübü ile Trabzonspor arasında oynanacak. Biz de tüm detayları konuşacağız. Hemen şöyle yavaş yavaş Trabzonspor'un sayfalarında ekranlarımıza getirmeye başlayalım. Öncelikle tabii her zaman yaptığımız gibi transfer dönemi devam ettiği için transferlerle devam edeceğiz. Ekranımızda da 4. haftanın programı geldi. Gaziantep Futbol Kulübü Trabzonspor'u ağırlayacak. Aynı saatte Ankaragücü de Kayserispor'a karşı karşıya gelecek. Bir isim Djaniny Trabzon'da artık.
Evet.
Sizinle biraz detaylandıralım, konuşalım çünkü prensip anlaşmasına varıldı. Oyuncu da Trabzon'a gelmiş, detaylarını de konuşacağız. Şimdi onunla beraber forvet hattı biraz daha güçlendi gibi duruyor hocam. Sizin yorumunuzu merak ediyorum.
Kesinlikle güçlendi. Ama Djaniny de bir Sörloth değil. Onun altını çizelim. Tabii daha önce Portekiz'de görev yapması, Meksika'da görev yapması, en sonda El Ahly'deydi. Çok ciddi bir bonservis bedeline de transfer edilmiş. 1.90 boyunda hava toplarında etkin olmasını beklediğim bir oyuncu. Çok da tanıdığım, bildiğim bir oyuncu değil.
Hı hı.
Adını duyduktan sonra sadece araştırma fırsatı buldum. 27 maç, 8 gol.
Evet.
O 8 golün de hiçbiri kafayla değil. Yani bu futbolcunun aslında her ne kadar boyu uygun olsa bile oyunun içinde de var olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Trabzon'a çok şey katmasını özellikle yürekten diliyorum. Trabzon'da eksiklerini giderme adına bence çok doğru işler yaptılar. Ahmet Başkan'ın söylediği gibi bir futbolcu daha alabilir iseler ki Guilherme'nin Göztepe'ye gideceği konuşuluyor.
Hı hı.
En azından kadrolarını tamamlamış olacaklar. Bence en güzel cümlelerden biri de şuydu. Transferin bitmesini artık biz yöneticiler de istiyoruz.
Evet.
Ben de onu çok istiyorum. Takımlarımız şöyle bir tamamlansın. Bir iki hafta içinde de onların saha içi performansını çok net bir şekilde konuşabilelim.
Değil mi? Peki Takvim Gazetesi'nin 13. sayfasına hemen uzanalım sizlerle beraber. Biraz oyuncudan bahsedelim. Oyuncuyla ilgili son detayları sizlerle buluşturalım istiyoruz. Takvimin 13. sayfası. Djaniny Trabzon'da demiş. Forvet'e 1.90'lık kule sevgili izleyenler. Fırtına El Ahli ile sözleşmesini fesheden Yeşil Burunlu Yıldız Djaniny Tavares'i bitirdi. 29 yaşındaki santraforla 3 yıllık bir sözleşme imzalanacak. Bonservisi elinde gelmesi de tabii bir avantaj oldu. Dün akşam İstanbul'a geldi. Trabzon'a imza atması artık bekleniyor. Oyuncunun Benfica tecrübesinin de olduğunu söyleyelim. Nacional ve Santos Laguna gibi takımlarında formasını giymişti. Kanatta da oynayabilen bir oyuncu. Geçtiğimiz sezon 25 maçta 8 gol, 2 asist üretti. Uzun boylu bir oyuncu, 1.90'lık bir boyu var. Forvet arkasında ve sağ kanatta da oynayabiliyor sevgili izleyenler.
Fotomaç gazetesinin 6. sayfasını da hemen görelim. Orada da çünkü benzer ifadeler, benzer bilgiler var. Bakalım hangi ayrıntılara yer vermiş Fotomaç gazetesi de. Djaniny Trabzon'da flash flash diyor Fotomaç gazetesi. Yeşilburun Adalı golcünün sağlık kontrollerinden bugün geçmesi ve Bordo Mavili takımla 3 senelik bir sözleşme imzalaması bekleniyor. Djaniny kimdir? Bunu tabii saha içerisinde çok daha net göreceğiz oynamaya başladığında. Benfica tecrübesinin olduğunu söyledik. Forvet arkasında ve sağ kanatta da oynayabiliyor hocam. 7 gol kazandırdı ülkesine. Yeşil Burun Adaları formasını da giyiyor. Dün gece İstanbul aktarmalı olarak Trabzon'a gitti. Bugün de sağlık kontrollerinden geçmesi bekleniyor oyuncunun. Meksika'da gol kralı oldu sevgili izleyenler. Oyuncu bugün Trabzon'a geliyor. Biz de sıcağı sıcağına tabii canlı görüntülerle birazdan umarım paylaşıyor olacağız tabii oyuncunun gelişini ve tabii ki son detayları. Biraz konuşalım mı bu bilgiler ışığında? Siz nasıl bir profil geliyor Trabzonspor'a? Hocam tarif eder misiniz bize? Tam da ihtiyacı olan tipte bir oyuncu mu?
İhtiyacı olan tipte bir oyuncu, o kesin. Çünkü Sörloth'a baktığımızda ceza sahasında hava toplarında çok etkili bir futbolcuydu. Trabzon'un o boşluğu doldurması lazım. Yine Sörloth'a baktığımızda Trabzon kendi yarı sahasında rakibi kabullendiğinde o geniş alanlarda özellikle kanatlara çıkarak çok etkili işler yaptı. Tabii bir Sörloth olmayacak hiçbir zaman. Yeşilburun Adaları'nın geçen yıl yine bir maçını internetten izlemiştim. Bazen merak edip izledim. Djaniny o maçta oynadı, ondan eminim. Ama samimi olmak gerekirse çok şey hatırlamıyorum. Sadece uzun boylu <laughs> dikkatimi...
Bu arada <laughs> bir de oyuncunun ismiyle ilgili de kafa karışıklığı var. Djaniny diyenler var, Djaniny diyenler var.
Evet.
Eminim basın toplantısında, imza töreninde herhalde sorulacaktır.
Bu mutlaka sorulacak.
<laughs>
Tabii her dilin kendine özgü, evet, hangisi?
Djaniny galiba doğru olan. Djaniny sanırım.
Djaniny.
Evet.
Yani ben geçmişten gelen alışkanlıklarımla Djaniny demeyi uygun gördüm.
Djaniny diyorsunuz. Hı hı.
Tabii kendisinin kanatta da oynuyor olması bu Sörloth'un hem geniş alanları kullanan hem ceza sahasında hava toplarındaki etkinliğini sağlayacak bir futbolcu olduğunu ima ediyor, gösteriyor bize.
Hı hı. Hı hı.
31 milli maçta 7 de gol atmış. Uluslararası milli takımlar seviyesinde bu başarıyı göstermesi de bence onun en azından kabul edilebilir bir seviyede olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Ben inanıyorum ki Trabzon'da bulduğu, bulacağı o sıcak havanın da etkisiyle mutlaka Trabzonspor'a çok şey katacaktır.
Hı hı.
Orada da iyi bir rekabet oluştu şimdi. O Banik Afobe'yi aldılar.
Değil mi?
Plaza onlarda direkt santrafor'da oynayabilecek bir futbolcu ki Nwakaeme'yi, Ekuban'ı da sayacak olursak Sörloth'suz ama etkili bir hücum hattı yeni oluştu Trabzon için.
Bir de Fanatik Gazetesi üzerinden de görelim o zaman. Farklı ayrıntılar var mı? Şöyle bir bakalım. Fanatik Gazetesi de 4. sayfasında Djaniny geldi diyor. Dimata transferinde fiyatlar yükseldi tabii. Daha önce konuşmuştuk o transferi. Olmayınca Forvet'te B planı devreye girdi. Bordo Mavililer El Ahli kulübüyle sözleşmesini fesheden 29 yaşındaki santraforla anlaşma sağladı. Oyuncu Türkiye'ye geç saatlerde gelmiş dün akşam. Birazdan da Trabzon'a inmesi bekleniyor. Dediğimiz gibi son detayları sizlerle buluşturacağız. Biz de sıcağı sıcağına önce detaylı bir sağlık kontrolü yapılacak dedik. Ardından da 3 yıllık bir sözleşme imzalanacak. Bonservis maliyeti yok oyuncunun. Pivot santrafor özelliğinden dolayı da aslında baktığımızda mevcut kadrodaki isimlerden hocam biraz daha farklı tarzda, öyle değil mi?
Mutlaka
Yani şimdi öyle bir profilde gelince hücum hattı tamamlandı diyebilir miyiz Trabzonspor adına?
diyebiliriz. Bu artık tamamıyla hocanın oyun içindeki ihtiyaçlarına göre değişkenlik arz edecek.
Hı hı.
Bazı maçlar vardır ki bu 3 haftalık süre içinde de onu gördük. Ne kadar büyük takım olursanız olun, rakip kapandığı zaman açmakta zorlanıyorsunuz.
Hı hı.
İşte bir Fenerbahçe Hatay maçını örnek verelim. Rakibi o şekilde açma eyleminde kanatlardan gelecek pas niteliğindeki ortalardaki hava topu etkinliğiniz çok önemli. O yüzden böyle bir pivot santrofora ihtiyaç duyuyorsunuz.
Hı hı.
Hatta bazen geride baskı yediğiniz zaman Fenerbahçe'nin Galatasaray'a yaptığı gibi, Galatasaray bunu çok tercih etmedi ama önde bu derece etkili bir hücum futbolcunuz varsa geride pas yapmadan direkt uzun bir topla ona çıkıp onun aşırtacağı, indireceği, saklayabileceği toplarla da tekrar hücumda var olabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bu tür futbolculardan bir tane takımınızda varsa mutlaka sezon içinde çok ihtiyaç duyarsınız ona.
Peki. Şimdi ön bölgeyi de hocam tamamladı diyoruz. Arka bölgeye de bakalım. Orada ihtiyaçlar da çünkü göze çarpıyor ve hala da adı geçen isimler var. Stoper transferi biraz sona kaldı gibi gözüküyor. İhtiyaç var mı diye de tabii size soracağım. Aylardır çünkü bekliyor taraftarlar gerçekleşmesini. 5 Ekim'e kadar görüştüğü stoperlerden birini de kadrosuna katması bekleniyor. Şöyle bir listeye bakıyorum ben. En yakını sanki Chelsea'den Salter gibi duruyor. Şöyle ki Jake Clarke Salter'da sorun gözükmüyor. Oyuncu 23 yaşında, solak bir stoper olduğunu söyleyeyim. Anlaşma sağlanması halinde kiralık olarak kadroya katılacak oyuncu. Aynı Lewis Baker gibi 1.88 boyunda, geçen sezonda Birmingham'da kiralık olarak forma giymişti. Oyuncu takip ettiğiniz bir oyuncu mu hocam? Ya da ne tip bir stoper hattı gerekiyor oraya?
Değil. Değil. Artık hele hele son günlerde o futbolculara yetişmek mümkün değil.
Çünkü bakın son birkaç gün içinde hiçbirimizin tahmin etmediği, hatta belki kariyeri çok büyük bazı futbolcuların bile ülkemize gelmesi söz konusu olabilir. O yüzden Eddie Newton'un Trabzon'daki varlığı zaten İngiltere'den bilinmeyen bazı oyuncuların tekrar gündeme geleceğini gösteriyor.
Doğru. Peki.
Vitor Hugo gitti. Benim ön plana çıkardığım biriydi. En son Sviatchenko üzerinde çok durdular.
Evet.
Sanki o da olmayacakmış gibi duruyor Trabzon'da ama mutlaka bence bir stoper daha şart.
Değil mi? Peki dönüşte yine şöyle bir toparlarız transfer haberlerini ve elbette Süper Lig'de 4.
Toparlarız tabii.
haftayı konuşmayı sürdüreceğiz sevgili izleyenler. Bu arada saatlerimiz 9'u gösterdi. Gelin öncesinde.